Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın iki yüz yirmi sekizinci sayfasında yer alan beş numaralı alıştırma ve devam üzerinde durmaya çalışacağız. beş numaralı alıştırma ve devamında bir takım yeni konular var. Programı dikkatle takip etmenizi, hassasiyetle not almanızı gerektiren konular bunlar. Arapça ile ilgileneceğiniz süre zarfında gerek okuduklarınızı anlama, gerek Türkçe cümleleri Arapçaya çevirebilme, gerekse herhangi bir düşüncenizi, fikrinizi Arapça ifade edebilmede size gerekli olacak bir takım bilgiler edineceksiniz. Dolayısıyla beşinci alıştırmadan başlayıp şu an üzerinde çalışıyor olduğumuz on beşinci dersin, kitabınızın on beşinci dersinin kalan diğer alıştırmalarını çok dikkatli bir şekilde takip etmenizi istirham ediyorum. Kitabınızın iki yüz otuzuncu sayfasında yer alan dokuz numaralı alıştırmaya kadar, ki bu alıştırmada dahil, size bir takım yeni konular vereceğiz. Bu konuların tamamı oldukça ehemmiyetli. beş numaralı alıştırmada ekmil kema fin nemuzeci vadbıt şekli. Örnekteki gibi tamamla ve harekele şeklinde bir talimat var. Yakra'ul muallimanil kitabe. İki öğretmen kitabı okuyor ya da kitap okuyor şeklinde bir anlam taşıyor bu cümle. Sol tarafta yer alan cümle ise yakra'ul muallimunel kitabe. Öğretmenler kitap okuyorlar anlamını taşıyan bir cümle.
Burada yer alan el-muallimani ve el-muallimune kelimeleri ki birincisi yani el-muallimani birinci cümlenin öznesi, el-muallimune ise ikinci cümlenin öznesi, yani işi yapanı konumunda. Türkçedeki öznenin Arap dilindeki karşılığının fiil cümlesi için konuşmak gerekirse fail olduğunu biliyorsunuz. Fiil cümlesinin üç elemanı vardır dedik. Fiil, fail ve mef'ul. Fail her zaman merfu olur. Mef'ul ise başında harfi cer ya da yer zarfı yoksa mansup olur. Başında harfi cer ya da yer zarfı varsa mecrur olur dedik. Bu bilgiler unutulduysa tekrar hatırlanmalı. Fiil cümlesinin üç elemanının olduğu, eylem, iş, hareket, aksiyon bildiren kelimenin fiil diye adlandırıldığı, işi yapan konumunda, özne konumunda bulunan kelimenin, ismin fail diye adlandırıldığını ve yapılan işten etkilenen, öznenin gerçekleştirdiği eylemden etkilenen isminse Türkçedeki nesne veya tümlecin karşılığı olarak mef'ul diye adlandırıldığını hatırlayalım. Peki efendim, bu hatırlatmalarla birlikte geriye dönük birkaç hatırlatmada daha bulunmak istiyorum. Boş formülünde kendisini bulan, ifadesini bulan, sayısı bakımından isim başlığı altında, ismin sayısı bakımından müfret, tesniye, diğer adıyla müsenna ve cem olmak üzere üçe ayrıldığını biliyoruz. Müfret tekil varlıkları, tesniye ya da müsenna ikil varlıkları, cemse çoğul varlıkları ifade eder. Bu bilgiye de sahibiz. Müfret müzekker veya müfret müennes bir ismin tesniye yapılması konusunu, ismin sonuna ani sesini veren elif nun harflerinin eklenmesi şeklinde bir tarifle verdik hatırlıyorsanız. Yani sayısı bakımından müfred olan bir isim, cinsiyeti bakımından ister müzekker olsun ister müennes olsun fark etmez. Sonuna ani sesini veren elif nun harflerinin eklenmesiyle tesniye yapılır. İkilleştirilir dedik.
Burada örneğini görüyorsunuz. beş numaralı alıştırmada örnek olarak verilen cümlede yakra'ul muallimani el kitabe cümlesinde el muallimani kelimesinin tesniye olduğunu görüyorsunuz. Cem'i ise şöyle tanımladık. En az üç ve fazlası varlığa delalet eden kelime türüdür dedik. Yani ikiden fazla olmalı. Cem olarak telakki edilebilmesi için bir varlığın sayısının ikiden fazla olmalı. Yani en az üç olmalı dedik. Üç ve fazlası varlığa delalet eden isimler cemdir dedik. Peki buna şunu ekledik. Arap dilinde cem, salim ve mükesser, diğer adıyla teksir olmak üzere ikiye ayrılır. Salim cem diye adlandırdığımız çoğullar düzenli, kurallı çoğullar. Mükesser ya da teksir diye adlandırdığımız çoğullarsa düzensiz, kuralsız çoğullardır dedik. Kurallı çoğullar, yani salim cemler, adı üzerinde belli bir kurala bağlı olarak çoğul yapılırlar. Yani salim cem diye adlandıracağımız bir ismi o konuma getirirken, yani salim cem konumuna getirirken takip edilen yolun bir kuralı, bir düzeni vardır. Ancak mükesser ya da teksir cem diye adlandırdığımız ve düzensiz veya kuralsız çoğul diye tercüme ettiğimiz cem mükesserin, diğer adıyla cem teksirin elde edilişinde belli bir düzen, belli bir kural söz konusu değildir. Peki hocam biz nereden bileceğiz hangi kelimelerin salim cem, hangi kelimelerin mükesser cem olacağını? Bu hususta kriterimiz sözlük olacak. Sözlüğe bakarak hareket edeceğiz. Ancak El-Kitab-ül Esasi'nin birinci cildini tamamlayıp ikinci cildinin de yarısına gelinceye kadar sözlüğe bakma bilgisini El-Kitab-ül Esasi işlemiyor, ele almıyor. Dolayısıyla kitabınızda karşılaşacağınız ana kadar biz de sizi sözlüğe bakma sorumluluğuyla karşı karşıya bırakmayacağız. Bu ne demek o halde? Yani bir ismin cem mi olduğu yoksa müfret mi olduğunu ya da salim cem sınıfına mı girdiğini, mükesser cem sınıfına mı girdiğini biz bildireceğiz. Siz not edeceksiniz.
Kitabınız şu anda üzerinde çalışmaya başladığımız beş numaralı alıştırmada iki yüz yirmi sekizinci sayfada yer alan beş numaralı alıştırmada cem teksirle ilgili bir konuyu ele almamış. Tesniye ve cem salim diye adlandırdığımız, adlandıracağımız isimleri konu almış. Salim cemle ilgili olarak şunu ifade edelim sevgili öğrencilerim. Biz nasıl ki cemi salim cem ve mükesser cem olmak üzere ikiye ayırıyorsak, düzenli veya düzensiz oluşu bakımından, salim cemi de kendi arasında yine ikiye ayırırız. Müzekker salim ve müennes salim şeklinde. Burayı tekrar etmek istiyorum. Cem nasıl ki salim cem ve mükesser cem şeklinde ikiye tasnif ediliyorsa, taksim ediliyorsa, salim cem de kendi içinde, kendi arasında müzekker salim ve müennes salim olmak üzere ikiye ayrılır. Ve bunlardan müzekker salim olan cem müzekker salim, müennes olansa cem müennes salim diye adlandırılır. Peki cem müzekker salim ve cem müennes salim kavramlarını Türkçeleştirecek, hepimizin rahatça anlayabileceği bir şekle dönüştürecek ve ifade edecek olursak, cem müzekker salim, kurallı eril çoğul ve cem müennes salim ise kurallı dişil çoğul şeklinde tercüme edilebilir. Cem müzekker salim neymiş? Kurallı eril çoğul. Cem müennes salim neymiş? Cem müennes salim de kurallı dişil çoğul. Peki cem müzekker salim nasıl elde edilir? Bunu konuşacak. Bunun üzerinde biraz duracak olursak şunu söyleriz. Müfret müzekker bir ismin sonuna u ne sesini veren vavnun harfleri getirilerek söz konusu müfret müzekker isim cem müzekker şekline dönüştürülür. Tekrar ediyorum. Müfret müzekker bir ismin sonuna u ne sesini veren vavnun harfleri getirilerek kurallı eril çoğul yani cem müzekker salim elde edilir.
Örneği var mı? Örneği şu an üzerinde çalışıyor olduğumuz beş numaralı alıştırmada örnek olarak verilen ikinci cümlede var. Yekra'ul muallimûnel kitabe. Öğretmenler kitap okuyor anlamındaki cümlede el muallimûne kelimesi cem müzekker salim olan bir ismin örneğidir. Peki alıştırmanın bizden istediğini yapmaya başlayalım. Alıştırma şunu istiyor. Verilen cümleleri, bu cümlelerde yer alan failleri önce tesniye yapın, sonra cem müzekker salim yapın. Bizden istenen bu. Bizden ne istendiğini şöyle tekrar edeyim. Verilen cümlelerde fail konumunda olan isimleri önce tesniye yapın, sonra cem müzekker salim yapın. Bizden istenen bu. Bir numaralı cümlede rakibel muvazzafu şeklinde bir ifade var. Memur bindi anlamını taşır. Cümleyi bu şekliyle bırakmayalım. Sadece fiilden ve failden oluşan bir cümle değil, yukarıda örnek olarak verilen cümlelerde yer aldığı gibi bu cümleye bir de mef'ul yerleştirelim. Rakibel muvazzafu el hisane diyelim mesela. Rakibel muvazzaful hisane, memur ata bindi anlamında bir cümle olur. Peki bu cümlede fail hangisi? El muvazzaf kelimesi. Faili hemen tesniye yapalım. Rakibel muvazzafani el hisane. Rakibel muvazzafani el hisane. İki memur ata bindi anlamına dönüştürdük cümleyi. Peki şimdi sıra ne de? Sıra bu cümlede fail konumunda olan el-muvazzaf ismini cem müzekker salim konumuna dönüştürmede. Rakibe el-muvazzafune el-hisane dersek bizden isteneni yerine getirmiş oluruz. Rakibel muvazzafune el-hisane, memurlar ata bindiler anlamını taşıyan bir cümle olur. O halde tekrar edelim cevabımızı. Rakibel muvazzafani el-hisane ve rakibel muvazzafune el-hisane.
İki numaralı cümleye geçiyorum efendim. Fetahal amilu denmiş. Mef'ul getirilmemiş, mef'ul kullanılmamış. El babe şeklindeki ismi cümlenin sonuna getirirsek, yerleştirirsek fetahal amilu el babe, işçi kapıyı açtı anlamında bir cümle olur. Peki şimdi iki işçi kapıyı açtı dememiz gerekiyor. Siz söyleyebilir misiniz? İki işçi kapıyı açtı anlamındaki cümleyi nasıl kurarsınız? Fetahal amilani el babe derseniz cevabınız doğru olur. Peki şimdi işçiler kapıyı açtılar anlamını verecek cümleyi oluşturalım. Evet, sizin cevap vermeniz için yavaş davranıyorum. İşçiler kapıyı açtılar. Nasıl denir sevgili dinleyicilerim? Fetahal amilune el babe şeklinde cevap verebildiyseniz programımızın bu bölümünde size kazandırmaya çalıştığımız bilgiyi edinmiş, bu bilgiye sahip olmuşsunuz demektir. Hocam ben hala doğru cevap veremedim diyen, böyle düşünen dinleyicim, öğrencim varsa işte iki fırsat daha. Karşı sayfada, sayfa iki yüz yirmi dokuzda Yektubu darisu üç numaralı cümleyi okuyorum. Öğrenci yazıyor. Edderse şeklinde bir mef'ul getirelim cümleye. Yektubu darisu edderse. Eddaris kelimesi ders gördü, çalıştı, öğrendi, işledi anlamını taşıyan derase fiilinin ismi failidir. Öğrenci dersi yazıyor ya da yazar. İki öğrenci yazıyor ya da yazar nasıl deriz? Yektubu darisani edderse. Peki şimdi öğrenciler dersi yazıyorlar diyelim. Yektubu darisune edderse diyebildiyseniz sorun yok. Yektubu darisune edderse. Dört numaralı ve bu bölümün son cümlesi. Yezuru saihu denmiş. Mef'ul yazılmamış cümleye. Turist ziyaret ediyor.
Peki biz bu cümlenin sonuna el-methafe veya el-muthafe, müze anlamındaki kelime iki şekilde de okunur. El-methaf ya da el-muthaf şeklinde. Yazuru saihu el-methafe, turist ziyaret ediyor. Nereyi? El-methafe, müzeyi. Turist müzeyi ziyaret ediyor. İki turist müzeyi ziyaret ediyor. Nasıl deriz? Yazuru saihani el-methafe. Es-saihu kelimesini es-saihani yaparsak, yani bu şekilde telaffuz edersek tesniyeleştirmiş oluruz. Peki turistler müzeyi ziyaret ediyorlar, ziyaret ederler anlamındaki cümleyi de yezuru saihune el methafe biçiminde oluştururuz. Yezuru saihune el methafe. beş numaralı alıştırmayı tamamladık. altı numaralı alıştırmada gelecek programda görüşmek üzere. Fi emanillah.